Evet, karlı yollardan sonra macera böyle devam ediyor. Yani bir kar, bir deniz, bir çamur. Yani mükemmel bir gün oldu. Bakalım daha neler göreceğiz. Yolumuz da şöyle. Ya çok güzel ya. Woo! Hadi bakalım. Bayağı zorlu bir yol bizi bekliyor. Burası bayağı bir dik. Şöyle. Evet, zor da olsa indik. Bakalım sırada ne var? Yani offroad macerası fazlasıyla oldu. İşte bu yol nereye gidiyor ki acaba? İşte bilmediğimiz yol olduğu için geri dönüyoruz. Şimdi bunu buradan çıkartacağız. Hadi o zaman. Yol bizi bekler. Şu gördüğünüz yere düştük. Şöyle bir vaziyette aldık. Şimdi motorumuzu çıkartacağız.
Motorumuzu çıkardık. Of. Yani ne gereği vardı değil mi buraya gelmenin? Ama işte hep adrenalin, adrenalin, heyecan olsun diye diye bu noktaya kadar geldim. Şu anda ıslandım. Geri döneceğim artık. Yapacak bir şey yok. Oh. Şuraya bak ya. Ne biçim ıslandık ya. Oh. Bugünlük bu kadar yeter. Yani keyifli bir gündü. Kazasız belasız diyeceğim. Yani kaza oldu ama en azından bela olmadı. Yani bana bir zarar gelmedi. Güzel bir gündü. Daha ilerine görüşmek üzere. Hoşça kalın.